Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed Fatih Genç. Bozkır'ın ormanla kucaklaştığı engin bir plato sularında balıkların oynaştığı dupduru bir göl ve zamana direnen duvarları o gölde yansıyan bir kale. Bugünkü Rusya Federasyonu'na bağlı Tuva Özerk Cumhuriyeti'nde Tere Gölü'nün barındırdığı ada üzerinde bin iki yüz elli yıllık Por-Bayın Sarayı'nın kalıntıları bulunuyor. İşte tüm gerçekleriyle Por-Bayın. Por-Bayın, Tuva Özerk Türk Cumhuriyeti'nin güneydoğusunda bulunan Tere Gölü'nün tam ortasındaki bir adanın üzerinde kurulmuş altı hektar alanı kaplayan bin iki yüz yıllık bir yapı. Por-Bayın aslında küçük bir kale. Dört yanı surlarla çevrili ve dört köşesinde burçlar yükselmektedir. Güney tarafına bakan burçtaki delikler inşa sırasında kullanılan ağaçların zamanla çürümesiyle oluşmuş. Şehirde yangın sonucu yok olduğu anlaşılan bazı kısımlar var ve araştırmacılar bu yapının Uygur Türkleri tarafından yapıldığı görüşünde. Porbay'ın adı toprak ev anlamına gelmektedir. Bayın sözü bu açıdan bayındırlık sözcüğüyle aynı kökenden sayılabilir. Porbayın'ı ilk keşfeden Avrupalı Rus arkeolog Clemens'tir. Clemens, Doğu Sibirya'ya bir coğrafya araştırması için gittiğinde bu yapıyı keşfetmiştir. Clemens, bu yapının iki yüz kilometre ötesindeki bugünün Moğolistan sınırları içerisinde kalan Kara Balasagun kentinden ayrı bir yapıda inşa edildiğini fark edilmiştir. Ondan altmış yıl sonra ise U S S R Etnografya Enstitüsü çalışanı olan Weinstein burada araştırmalarını yapmış. Weinstein araştırmalarından sonra Clemens'in söylemlerine benzer olarak bu yapının milattan sonra yedi yüz elli yılında Uygur Hanı Bayançur Han tarafından yapıldığını ortaya sunmuştur. E, kenti çevreleyen surların mimari biçim benzerliklerinden dolayı bazı Çinli ustalara yaptırıldığı düşünülmekte. Weinstein'ın teorisinde başka öne sürülen bir teori olmasa da yine de bazı tartışmalar bir süre beklemektedir. Selenge yazıtlarında ise burası sonbahar geldiğinde ordumu ayarlamak için burasını kurdum şeklinde geçmektedir. Bu ilginç yapının etrafında uzun zaman boyunca kazılar yapıldı. Bu kazı çalışmalarına günde yaklaşık yüz kişi katılıyordu. Yöneticiler, uzman araştırmacılar ve gönüllü öğrencilerden oluşan kazı ekibi dönüşümlü olarak kesintisiz çalışmaktaydı.
Çok emek verilmişti. Tere Gölü etrafı dağlarla çevrili bin üç yüz rakımlı bir platoda yer aldığı için kazı çalışmaları rahat yapılamıyordu. Kazıların rahat yürütülebilmesi için göl içindeki kaleye özel olarak yapılmış bin dört yüz metre uzunluğundaki tahta köprüden ulaşılıyordu. Por-Bayın kazısı hala büyük çaplı bir kurtarma ve araştırma faaliyeti olarak bilinmektedir. Tuva'ya gidenler için ilgi çekici yerlerden biri de ovolar. Dağların zirve noktalarına yapılan ovolar, Tuvalılar için kutsal ibadet yerleridir. Adak, dua, dilek içeren ve genellikle mavi bezlerle süslenen ovo, Por-Bayın yolunda bir dağ geçidinde yer almaktadır. Ayrıca Por-Bayın ve çevresindeki Türk anıt mezarları ve yazıtları da bulunmaktadır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videolarımdan haberdar olmak ve bana destek olmak için videomu beğenip bol bol yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Unutmayın, bilgi paylaştıkça çoğalır. Siz de paylaşın. Esen kalın.